Günaydın, herkese merhaba. Bugün uzun bir süreden sonra, normalde koronadan dolayı, karantina kurallarından dolayı hep Hollanda'ya gidiyorduk, orası serbest diye. Ama bugün Belçika'ya gidiyoruz ve gideceğimiz ilk şehrimiz Brüksel. <laughs> Şu an tuvalet molası verdik ve hala daha bir saatimiz var. Ne kadar zamandır yoldayız biz? Bir saat oldu. Bir saattir yoldaymışız. Brüksel'e geldik. Burada ilk dikkatimizi çeken bayırların olmasıydı. Bizim yaşadığımız bölge Almanya'da bayırların ve tepelerin olmadığı bir yer ama burada bayırlar ve tepeler var. İkinci ilginç özellik, ana dili %59 Felemenkçe, %40 Fransızca ve %1 Almancaymış. Ama Brüksel'de çift resmi dilli kabul edilse de daha çok Fransızcayı duyuyoruz. Şimdilik bu kadar. Şimdi meşhur Manneken Pis heykelini arkamda görebilirsiniz.
Onun yanına geldik. İnsan ister istemez diyor ki hani bunun bu kadar meşhur neyi var? Ama şöyle internetten araştırdığım kadarıyla şöyle bir hikayesi varmış. Bu heykel 1600'lerde inşa ediliyor ve tam olarak hikayesi unutulmuş ve kulaktan kulağa farklı hikayelere evrilmiş. Ama en bilineni şu, 1600'lerde Belçika düşman askerleri tarafından işgal, daha doğrusu Brüksel işgal ediliyor ve o zamanlarda insanlara diyorlar ki tamam geri çekiliyoruz. Ama halbuki geri çekilmiyorlar. Şehrin altına patlayıcı madde yerleştirmişler ve insanlara demişler ki hani geri çekiliyoruz. İşte tamam şehrinizi alabilirsiniz ama aslında hedef o patlayıcı maddeyi patlatmakmış. Sonrasında bunu küçük bir çocuk fark ediyor ve o patlayıcı maddeyi ateşlediklerinde üzerine çiş yaparak büyük bir felaketi önlüyor. En büyük hikaye ve en bilinen hikaye şu an buymuş ama tabii bir sürü buna hikayeler uydurulmuş. Tarihte de birçok kez bunu çalmaya çalışmışlar. Özellikle bunlardan en bilindiği 1700'lerde Fransız ordusu tarafından çalınıyor ve Brüksel'deki, Belçika'daki herkesi ayağa kaldırıyor bu durum. Sonrasında da o zamanın Fransız kralı bunu bir özür olarak kabul edin diye bu heykele altından kıyafetler yaptırıp Belçika'ya geri teslim ediliyor. Ve heykel o günden bugüne ünlü oluyor. Bu çikolataları yapılmış, formalara basılmış ve adeta bir Belçika'nın simgesi haline gelmiş. Şimdi Royal Gallery diye bir yere geldik. Burası böyle sağlı sollu çikolatacıların olduğu, kafelerin olduğu bir pasaj diyeceğim ama çok basit bir kelime olarak kaçacak. Böyle kapalı bir alan oluşturmuşlar. Mimarisi olarak efsane bir yer. Geziyor.
Belçika'da birkaç yerde hep şirinleri gördük. Sonra internetten bakınca fark ettim ki şirinler aslında Belçika PO tarafından oluşturulmuş. O yüzden şehrin belirli yerlerinde şirinleri görebiliyorsunuz. Arkamda gördüğünüz bu katedralin içine gireceğiz. Burası 1226 yılında yapımına başlanmış ve 15. yüzyılda tamamlanmış. Şöyle biraz göstereyim. Ve tam tamına 69 metre yüksekliğindeymiş. Sıradaki durağımız şehir merkezinden 5 kilometre kadar uzakta Atomium. Şu arkamda gördüğünüz. Burası 1958 yılında Expo 58 için inşa edilmiş ve 102 metre uzunluğundaymış. Bir demir atomunun 165 milyar büyütülürse nasıl olacağını gösteriyormuş.
Şimdi Atomium'un içerisine girdik. Belirli bir ücret karşılığında herkese 8,5 euro ödedik öğrenci olduğumuz için. Şimdi yukarı çıkıyoruz.
No worries. No fears. Here we are.
Burası da Atomium'un hemen yanında bulunan Mini Europa diye bir yer. Burada da şimdi daha henüz girmedik. Tüm Avrupa'da görülmeye değer yerleri minyatürlerini yapmışlar. Onları bakıyorsunuz, böyle park gibi gezebiliyorsunuz. Şimdi içeri giriyoruz. <laughs> Giriş ücreti öğrenci 12 euroymuş. Normal yetişkin 17 euroymuş. Küçük bir yer olduğunu düşünüp Mini Europa'ya girmekten vazgeçtim. <laughs>